Merhabalar, mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle sosyete kısırı yapacağız. Sosyete kısırı çok eski bir tarif olmasına rağmen çok bilinmiyor. Bulgurlarının ufak ufak yuvarlanmasından dolayı sosyete adını almış. Sosyete kısırını özellikle diyette olanlara tavsiye ediyorum. Çünkü hem çok lezzetli hem de çok doyurucu. Hadi kısırımızı yapmaya başlayalım o halde. Öncelikle 1,5 su bardağı ince bulgurum, 1 çay bardağı irmiğim ve 1 çay bardağı tel şehriyem var. 1 tatlı kaşığı tuzum ve 1 adet yumurtam var. Salatası içinse 1 tutam maydanoz, 2 tane küçük havucun rendesi, 1 tutam taze yeşil soğan, 1 tutam ince kıyılmış dereotu ve çeyrek rendelenmiş mor lahana. Artık hamur yapımına geçebiliriz. İnce bulgurumuzu, irmiğimizi ve tel şehriyemizi, tuzumuzu güzelce kabımıza alıp karıştırıyoruz. Üzerine 2 su bardağı sıcak suyumuzu ekledikten sonra streç filmle güzelce kapatıyoruz. 10 dakika bu şekilde dinlendirmeye alıyoruz. Yoğurma kabımıza dinlenmiş olan harcımızı alıyoruz. Üzerine bir tane yumurtayı kırıp 10 dakika güzelce yoğuruyoruz. Eğer varsa çiğ köfte tepsisi kullanmanızı tavsiye ederim. İç harcımızı da 10 dakika yoğurduk. Artık iç harcımızda minik minik misketler yapacağız. Büyüklüğü sizin zevkinize kalmış ama bir kaşığa 4-5 tane sığacak kadar küçüklükte yaparsanız eğer yerken daha çok zevk alacağınızdan eminim.
Misket gibi yuvarladığımız harçlarımızı kaynar suda 5 dakika pişirdik ve soğumasını bekledik. Artık üzerine salata malzemelerinden ufak ufak ekleyebiliriz. Şöyle bir ayrıntı vereceğim. Ben bütün iç harcımı kullanmadım. Yani yiyeceğimiz kadarını kullandığım için salata malzemelerini göz kararı ekliyorum. Ama siz iç harcın hepsini pişirecekseniz bütün salata malzemelerini katmanız gerekiyor. Eğer misafiriniz için yaptıysanız bu şekilde harmanlamadan ayrı ayrı bekletip sosunu sonra ekleyebilirsiniz. Bu şekilde salata malzemeleri daha taze kalmış olacak. Bir kenarda 10 dakika kadar bekletmiş olduğum salata sosum vardı. Bu salata sosunda bir tam limon, bir tatlı kaşığı tuz, dilediğiniz miktarda zeytinyağı ya da sıvı yağ kullanabilirsiniz. Tamamen sizin zevkinize kalmış. Hazırlamış olduğumuz malzemelerimizin üzerine güzelce sosunu gezdiriyoruz ve yavaş bir şekilde ezmeden karıştırıyoruz. Misafirlerinizin ve sizlerin çok ama çok beğeneceği salatamız artık hazır. Sosyete kısırımız deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve destek için kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.